Değer zinciri analizi, işletmeler için stratejik bir araç. Girişimciler, işletmelerini başarıya götüren yolda kararlar alırken, faaliyetlerini etkin bir şekilde yönetmek için stratejik araçlara ihtiyaç duyarlar. O araçlardan biri de değer zinciri analizidir. Bu videoda, değer zinciri analizinin ne olduğu, nasıl ortaya çıktığı, girişimciler için neden önemli olduğu ve nasıl uygulandığına dair detaylı bir inceleme sunulacaktır. bir. Değer zinciri analizi, tanım ve önemi. Tanım, değer zinciri analizi, işletmenin tedarikçilerden başlayarak ürün veya hizmetlerin son kullanıcılara ulaştırılmasına kadar olan süreci inceleyen ve değer yaratma adımlarını tanımlayan bir analiz yöntemidir. Önemi, girişimciler için değer zinciri analizi, işletmenin faaliyetlerini anlamalarına ve değer yaratma sürecini optimize etmelerine yardımcı olur. Bu analiz, işletmenin rekabet avantajı elde etmesini sağlar ve stratejik karar alma sürecini destekler. Değer zinciri analizinin temel adımları. Değer zinciri analizi yapmak için girişimciler aşağıdaki adımları izleyebilirler. Faaliyetleri tanımlama, ilk adım, işletmenin faaliyetlerini tedarikçilerden başlayarak müşterilere kadar olan süreci belirlemektir. Değer zinciri haritası oluşturma, ikinci adımda, işletmenin faaliyetlerini bir değer zinciri haritası üzerinde görselleştirmek önemlidir. Bu harita, işletmenin değer yaratma sürecini anlamak için bir kılavuz sağlar. Değer zinciri analizi, üçüncü adımda, her bir faaliyetin maliyetlerini ve katma değerini analiz etmek gereklidir. Bu analiz, işletmenin maliyet etkinliğini ve rekabet avantajını belirlemeye yardımcı olur. Rekabet avantajı belirleme, son adımda, işletmenin değer zinciri analizine dayanarak rekabet avantajı elde edebileceği alanları tanımlamak önemlidir. O alanlarda iyileştirmeler yaparak işletme performansını artırabilir. Değer zinciri analizinin uygulanması ve sonuçları. Değer zinciri analizi, işletmeler için stratejik bir araç olmasının yanı sıra, uygulama sonuçları da önemlidir. İşletmeler, bu analizin sonuçlarına dayanarak stratejik kararlar alabilir ve operasyonel süreçlerini iyileştirebilirler. Ayrıca, değer zinciri analizi, işletmenin rekabet gücünü artırabilir ve sürdürülebilir bir büyüme sağlayabilir. Sonuç: Değer zinciri analizi, girişimciler için işletmelerini geliştirmek ve rekabet avantajı elde etmek için önemli bir araçtır. İşletmeler, bu analiz yöntemini kullanarak faaliyetlerini optimize edebilir ve uzun vadeli başarıya ulaşabilirler. Değer zinciri analizinin uygulanması, işletmelerin stratejik karar alma sürecine rehberlik eder ve rekabet avantajı sağlar. Bu nedenle, girişimcilerin değer zinciri analizini dikkate almaları ve işletmelerini bu perspektifle yönetmeleri önemlidir.